Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar evde nasıl kağıt, bir kağıttan arkadaşlar elma yapacağınızı göstereceğim. Tabii arkadaşlar istediğiniz boyayla, ben güzel olsun diye keçeli boyalarla yapıyorum arkadaşlar. Hadi o zaman arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle arkadaşlar siyah kalemi alıyorsunuz. Ve buraya arkadaşlar A yazıyorsunuz. A yazdınız değil mi? Şöyle şöyle çeviriyorsunuz. Şöyle yana doğru çeviriyorsunuz. Sonra arkadaşlar, tabi ben o kadar değil yazamazsam da şu bildiğime göre arkadaşlar, yapmayı bildiğime şöyle bakın görün, şöyle bir şey çiziyorsunuz. Bir de şöyle bir şey çiziyorsunuz. Sonra böyle bir şey. Sonra şöyle çizip de o kadar da iyi yapamasam da şöyle bir çizgi atıyorsunuz. Tabi yaptığınızda A gözükmeyecek. Şöyle yapıyorsunuz. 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 Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim buraya. Burada arkadaşlar şöyle yukarıya hemen böyle bir çizgi atıp oraya yuvarlak bir şey yapıp böyle yapıyorsunuz. Ve aşağıya doğru getiriyorsunuz, getiriyorsunuz. Sonra tekrardan öbür yerisinde getiriyorsunuz. Aa, biraz içerisinde oldu ama neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Yok ya da böyle kalsın. Böyle iyi oluyor çünkü arkadaşlar böyle yapınca. Allah, kamera düştü ya. Arkadaşlar bunun için çok özür dilerim. Her zamanki gibi tabletten çekiyorum, düştü yine. Evet. Evet arkadaşlar. Hemencik elmamızı çiziyoruz. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle bir şey çizip hemencik oraya doğru getiriyoruz. Ve böylece şimdi arkadaşlar gelelim elma yapma kısmına. Ha, ama niye kapattım ki kalemin ucunu? Şimdi arkadaşlar şöyle büyük büyük bir şey çiziyorsunuz. Özür dilerim. Büyük büyük bir şey çiziyorsunuz. Sonra alttan böyle geliyorsunuz. Sonra tekrardan böyle. Evet. Ev yapımı elmamız oluyor. Güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şimdi boyama kısmına geldik. İlk önce hemencik boyayalım. Nasıl gözüktüğünü size göstereceğim. İki tane daha elma yaptım. Onları da göstereceğim. Bu şekilde çok güzel bir elma yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Hemencik boyayalım. Boyayıp geleyim mi durdurup videoyu? Hı. Tamam hadi hadi gözünüzün önünde boyayalım. Arkadaşlar yani sakın burayı da kapatmayın yani hangi renklere. Ama herkes biliyordur elmanın rengini. Nasıl boyayacaklarını. Ondan burayı izlemeyebilir ama arkadaşlar like atarsanız çok sevinirim. Emek var yani bunda da. Hemen şöyle bir boyuyorsunuz. Ama taşırmazsanız güzel olur. Ay taşırdım azıcık. Neyse. Benim gibi taşırmazsanız güzel olur arkadaşlar. Yanlış yere de boyadım. Ama neyse boş ver. Ama arkadaşlar şurayı boyamayın. Burayı boyamayın. Orası beyaz kalacak. Ben yanlışlıkla boyadım. Şimdi arkadaşlar kırmızı kalemimizi alıyoruz. Ve elmamızı boyamaya başlıyoruz. Taşırmadan şöyle bir boyayalım. Burayı yavaş yapıyorum. Ay azıcık, azıcık taşırdım ya. Ama neyse. Siz taşırmazsınız arkadaşlar benim gibi. Çok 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 daha güzel. Sonra annenize gösterebilirsiniz. Evet. Yani biz de iyi resim yaparız yani. Ama güzel oluyor. İlk başta saçma gözüküyor ama arkadaşlar sonunda göreceksiniz nasıl gözük gözükeceğini. Arkadaşlar ilk çizerken saçma olabilir. Bu biraz yetenek ister. Yani bunu yapmak için yetenekçi olmalısınız. Ben de hani ben çok daha dört yaşındayken bunu biliyordum. Tabii o zaman YouTuber değildim. Şu anda sekiz yaşında YouTube'a başladım arkadaşlar. Şu anda da sekiz yaşındayım. Üzerinden bir yıl geçti. Daha doğum günüme çok var. Arkadaşlar neyse. Şimdi arkadaşlar hemencik böyle boyayalım, bu boyayalım bu. Hmm. Arkadaşlar güzel oluyor değil mi?
Evet, güzel oluyor. Bir yandan da kameraya bakıyorum nasıl oluyor diye. Nasıl gözüküyor yani, iyi mi gözüküyor, kötü gözüküyor. Benim buradan arkadaşlar güzel gözüküyor yani. Ama arkadaşlar benimki nasıl kötü şekil mi olacak diye hemencik bir bakabilirsiniz arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, çiziyorum. Hemencik. Bu arada zaten başka bir şeyden bakmıyorum arkadaşlar. Hemencik çizmeye devam edelim. Videomuz tamam devam ediyormuş. Evet arkadaşlar ve bitti. Tamamdır arkadaşlar. Bitmedi. Şurayı da yapalım. Ha. Evet arkadaşlar, tamamdır. Elmamız bitti. Siz daha da güzel çizebilirsiniz. Ben az, az da olsa biraz çok yamultmuş olabilirim. Şöyle hemencik bir göstereyim. Elmamız böyle oldu. İki elmamı da bir hemencik göstereyim. Evet arkadaşlar, iki elmam da böyle oldu. En çok bu güzel olmuş değil mi? Bu da çok yamulttum bunu. Şurası eksik. Ama çok güzel olmuş. Arkadaşlar yani böyle çok güzel resimler yaparak da annenize gösterebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açma, açmayı unutmayın. Dilim tutuldu. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bay bay.